Herkese selamlar. Yeni bir analiz videosuyla karşınızdayım. Öncelikle burada yapacağım teknik analiz hiçbir şekilde al sat ya da tut tavsiyesi içermeyeceğini özellikle belirtmek isterim. Bu arada kanalıma abone olup tüm bildirimleri açık tutarsanız beni mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Evet, bakacağımız hisse senedi Astor. Astor uzun zamandır düşen trende hala devam ediyor. Şu anda şöyle bir yapmış olduğu yüksek bir direncine bakalım. yüz elli bir lira kırk kuruştan düşen trendi devam ediyor ve hala düşen trendi içinde hareket ediyor arkadaşlar. Şöyle bir çizelim. Gördüğünüz gibi dört Eylül iki bin yirmi üç tarihinden beri Astor'daki yüz elli bir kırktan aşağı yönlü geçtiğimiz cuma günü hafta sonu kapanışı doksan altı lira on kuruş. Yani gördüğünüz bu bölge. Daha önce test etmiş olduğu ve yukarı yönlü hareket etmiş olduğu bölgeye şöyle bir çizelim, onu da göstereyim arkadaşlar. Şimdi şöyle bir hesaplayalım. on sekiz Temmuz iki bin yirmi üçten itibaren şu görmüş olduğunuz grafiğin oluşmadığını göz önünde bulundurun. Daha önceki yapmış olduğu seviyesi buradaki direnç seviyesi kaçmış? seksen üç lira yirmi beş kuruş. Yani bu bölge. Burası kırıldıktan sonra yukarıda yeni yapmış olduğu en yüksek zirvesi yüz elli bir lira kırk kuruş. Tekrar aşağı yönlü hareketini gerçekleştirdiğinde seksen üç lira yirmi beş kuruş olan buradaki daha önceki şuradaki direnç bölgesi destek olarak karşımıza çıktı ve tekrar buradan yukarı yönlü hareketine devam edip düşen trendten tekrar aşağı yönlü bir hareket ettiğini görüyoruz. Aşağıda öncelikle test edebileceği bölge yaklaşık yüzde on iki on iki buçuk civarında hala bir düşen bir potansiyelin olduğunu görebiliyoruz. Bu düşecek anlamına gelmez arkadaşlar. Çünkü daha önceki yapmış olduğu yüz elli bir kırk zirvesinden aşağı yönlü seksen üç lira yirmi beş kuruşa kadar bir düşüşünü gerçekleştirdi ve şu anda tekrar seksen üç yirmi beşlere yakın. Yani toplamında bakarsak yaklaşık yüzde kırk beşlik bir düşüşünü yaptığını görüyoruz. Burada aşağının önemini seksen üç lira yirmi beş kuruşun önemini öncelikle bir kez daha almanız gerekiyor. Ve bunun altındaki sarkmalarla aşağıda altmış altı seksen bölgesi, yani bu görmüş olduğunuz daha önceki direnç seviyesi ve kırıldıktan sonra tekrar test etmiş olduğu noktaya kadar tekrar buraya bir para ayırmanız gerekiyor. Çünkü buradan aşağı yönlü hareket ederse, ki edecek demiyorum, bunu özellikle söylemek istiyorum. Aşağıda yaklaşık yüzde yirmi dokuz buçukluk hala eğer isterlerse kağıdı düşürebilecekleri bir bölge var arkadaşlar. Gelmez demeyin, yüz elli bir kırktan seksen üç yirmi beşlere kadar gelebileceğini Kim söylerse söylesin inanmazdınız. Çünkü şu anda hala gördüğünüz gibi bakın burada daha önce seksen üç yirmi beşlere test, test edildi ve şu anda seksen üç yirmi beşlere yakın bir bölgede şöyle bakalım. Aşağıda yaklaşık yüzde on birlik bir hala düşebileceği, tekrar söylüyorum, potansiyele sahip. Şu anda baktığımızda yukarı yönlü bir hareketi mevcut. Yukarıda öncelikle yüz dört ve yüz beş aralığı düşen trendin direnç seviyesi olduğu için buralar kırılmadıkça hala yönünün aşağı olabileceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Yapmanız gereken, eğer hisse senedine yatırım yapılacak olan arkadaşlar var ise seksen üç yirmi beş destek seviyesi, fakat burayı daha önce bir sefer kullandı. Tekrar bu bölgelere gelebilir. E şimdi pazartesi günü endeks açıldı. Hisse senedi buradan gelir. Yukarı yönlü hareket ettiğinde ya işte bakın hisse senedi aşağı düşmedi demenize gerek yok. Çünkü tekrar direnç seviyesinden, yani düşen trendin direnç seviyesinden tekrar aşağı yönlü hareket etme potansiyeli var arkadaşlar. Geçmişte baktığımızda bakın bu bölge yirmi beş Aralık'tan yukarı yönlü düşen trendin olduğu bölgede direnç seviyesi gösterip bakın tekrar çekilmiş olduğu nokta. Kaçmış burası? doksan. Altında seksen üç yirmi beş. Yani önlem almakta fayda var arkadaşlar. Tabii ben de isterim buradan tepe tepe alsın yukarı yönlü götürmesini ben de çok isterim. Ama Astor gitmeyecek bir kağıt değil. Tabii ki gidecek bir kağıt. Fakat bu yapmış olduğu düzeltme seviyesinden aşağıda seksen üç yirmi beşi özellikle dikkat etmenizde fayda var. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Gelecek demiyorum. Aşağının önlemini alacaksınız. Eğer buradaki seksen üç yirmi beş <clears throat> burası hacimli kırılır ise aşağıda altmış altı seksenlere doğru tekrar geri çekilmeler görebiliriz. Şu an için buraları aşağı <clears throat> altmış altı seksen bölgesine gelmesine ben de ihtimal vermiyorum. Fakat bakın şöyle bir hareket yapabilir. Gelir buradan düşen trendin direnç seviyesi test, tekrar aşağılara buralarda takılır. En kötü ihtimalle gelir buradan tekrar altmış altı seksen bölgesini test etmek isteyebilir. Bunun sebebi ise burada yatırımcıyı döküp buradan yukarı yönlü hareket edebilir arkadaşlar. Ben bunu her videomda söylüyorum. Aşağı yönlü her zaman nakitinizi ayırmanız gerekiyor arkadaşlar. Yani hisse senetlerinde yüzde yüz almış olduğunuz bir kağıdı yukarı yönlü taşımayın.
Yani yüzde elli artık o sizin kendi bütçenize bağlı. Belirli bir miktarda bir para bırakırsanız hisse senedi yukarı gittiğinde üzülmeyin. Çünkü nakitte paranız olduğu için aşağıların her zaman önlemini almış olursunuz. Yani bakın burada bilmeyen arkadaşlar yüz elli bir kırk buradan aşağı. E şimdi parasının hepsiyle şu bölgeden aldığını varsayalım. Bakın şu bölgeden aldığını varsayalım. En dip noktası ne kadar? yüz on sekiz yüz yirmi bölgesi. Ama burada kağıt seksen üç yirmi beşlere kadar geldi. Stop loss'unu kullanmazsa, tekrar söylüyorum, stop loss noktası sizin maliyetinizdir arkadaşlar. Maliyetinin altına sarkmadan çıkarsın. Yukarı giderse gitsin. Borsada yaklaşık beş yüz beş yüz elli tane firma var. Ama kağıt aşağı düştüğünde burada elinizdeki kalan nakit paranızla tekrar aşağı yönü topladığınızda bakın buradan yukarı yönlü hareket ettiğinde siz buradaki hem maliyetinizi düşürmüş olacaksınız hem de direnç seviyelerine sattığınızda cüzi miktarda bir karınız bile olmuş olsa bu kadar bir alanı, yani şu gördüğünüz çizeyim, şu görmüş olduğunuz alanda uzun zaman beklemenize gerek kalmaz arkadaşlar. Tekrar söylemekte fayda var. Aşağıda seksen üç yirmi beş, eğer kağıdı aşağı götürmek isterlerse dökmek amaçlı, yani silkelemek diyoruz biz buna, altmış altı seksenlere kadar tekrar düşme potansiyeli olabilir arkadaşlar. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.